Sevgili izleyenler, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı başladı. Şu anda Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Mutlu Aslan'ın yanındayız. Ee, Müdür Bey, yeni öğretiminiz hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz. Sağlıklı bir yıl geçsin. Ee, Bandırma'da durum nedir? Kaç öğretmenimiz görev yapıyor? Kaç öğrencimiz var? Kaç okulumuz var?
Şimdi resmi ve özel seksen beş kurumumuzda Önder Bey yaklaşık yirmi yedi bin öğrencimiz eğitim öğretim faaliyeti göstermekte. Temel eğitim, orta öğretim ve okul öncesi de dahil olmak üzere. Bunun yanı sıra iki bin iki yüz altmış beş öğretmenimiz resmi ve özel kurumlarda çalışan iki bin iki yüz altmış beş öğretmenimiz de okullarımızda eğitim öğretim hizmeti vermekte. Bunun yanı sıra yaklaşık olarak da bin üç yüz altmış civarında dersliğimiz var Bandırma'mızda.
bin üç yüz altmış, evet.
bin üç yüz altmış dersliğimiz var. Bu rakamlarda şöyle e, ifade edeyim. E, konuyla ilgili hep benzer örneklemeler veriyorum ama e, Balıkesir'in Erdek ilçesi var. Yaklaşık olarak Bandırma ile aynı büyüklükte olan bir ilçe nüfusu olarak, hatta nüfusu bir miktar da bizden fazla. Ama öğrenci sayısı e, ve derslik sayısı bizden daha az olan bir ilçemiz nispeten. E, bu da bizim kendi ilçemize dönük, e, kendi ilçemizin kendine has sosyolojisini ve demografisini ortaya koyması anlamında bir farklılık oluşturuyor. Şehrimiz lojistik şehri, sanayi şehri, endüstri şehri, liman şehri. Bu vesileyle dinamik, oldukça da canlı bir şehrimiz Bandırma, Balıkesir içerisinde. E, tabii her yıl e, bizim eğitim yatırımlarımız e, devam ediyor. Yeni okullarımızı hizmete almaya devam ediyoruz bunun yanı sıra ama şehrimizde göç almaya devam ediyor. Bunun, bunun, bunun bir göstergesidir bu rakamlar.
Az önce Sayın Kaymakamımla görüştüğümde derslik başına düşen öğrenci sayısı yirmi beş civarı dedi.
Evet.
Bu ideal bir ölçü değil mi müdür bey? Genelde.
Evet. Kesinlikle e, ideal bir ölçü. Bizim e, şu anda e, Bandırma'mızda derslik ihtiyacımız tamamıyla giderilmiş durumda. E, ancak e, derslik ihtiyacının giderilmesi demek yeni eğitim öğretim kurumlarımızı hizmete almayacağımız ve kazandırmayacağımız anlamına gelmiyor. Kapasitemizi son on yılda özellikle e, çok ciddi anlamda arttırdık. Yeni yapılan yatırımlarımız var. E, ağırlıklı olarak e, on beş yirmi yıldan bu yana yapı stoğumuzun yenilenmesine dönük bir çalışma söz konusu. E, bunu şu şekilde ifade etmek lazım Önder Bey. Malum ülkemiz bir deprem ülkesi. Deprem ülkesi olması hasebiyle de özellikle kamu binalarımızın, özellikle de eğitim kurumlarımızın, binalarımızın sağlıklı ve sağlam olması gerekiyor. Çünkü bizim evlatlarımız, çocuklarımız bu okullarda okuyor. Velilerimizin gözünün arkası, arkada kalmaması gerekiyor. Bu kapsamda da şehrimizde e, deprem yenileme çalışmaları kapsamında bir nevi eğitimde kentsel dönüşüm diyebileceğimiz bir çalışma e, gerçekleştirildi. E, ağırlıklı olarak son on yılda e, yaptığımız bir çalışma bu. Tabii öncesinde de hizmete aldığımız e, yeni okul binalarımız oldu, olmadı değil. E, şöyle ifade edeyim kısa bir e, ifadeyle, son üç yılda özellikle e, sekiz adet okulumuzu biz şu anda ikisi de hem, hemen hemen bitmek üzere hizmete alacağız. sekiz tane okulumuzun inşaatını gerçekleştirdik. Toplam yatırım tutarı beş yüz milyon Türk lirasının üzerinde olan bir rakam. Hatta bu yıl işte yetmiş iki tane e, temel eğitimde yeni dersliğimizi e, hizmete kazandırmış olduk Bandırma'mızda. Oldukça yüklü rakamlar bunlar. Bandırma için e, güzel neticeler. E, sağ olsun hem kaymakamımız, hem İl Milli Eğitim Müdürümüz, hem de Sayın Vekilimizin de bu konuda bize çok ciddi destekleri e, ve rehberlikleri söz konusu. Onların da e, bu konuya eğilmeleriyle böyle bir e, eğitim yatırımı tutarına Bandırma'da ulaşmış olduk. Tabii çalışmalar bitmedi. Daha projeksiyonlarımız, e, projelerimiz var Bandırma ile alakalı. E, tabii yapı, eğitim yatırımı yapabilmeniz için uygun alanların da oluşması gerekiyor. E, bu kapsamda daha evvel de ifade etmişimdir belki. Yaklaşık yirmi dönüme yakın arazi kamulaştırması gerçekleştirdik Bandırma içerisinde. Ee, okul yapabileceğimiz eğitim alanlarının oluşturulabilmesi için. E, çünkü şehrimizin e, yerleşim durumunu, şehircilik durumunu, şehir imar durumunu biliyorsunuz. E, kıyı kenti olması hasebiyle e, şehir e, Bandırma Körfezi'ne doğru yoğunlaşmış durumda. Arsa üretmek de hakikaten son derece güç e, oldukça. Ama buna rağmen şu anda okul alanı anlamında da bir sıkıntımız şehrimizde çok şükür kalmadı.
Efendim, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yaptığı bir e, anaokulu var. Eskişehir Eğitim Öğretim Görevlisi altında. Eğitim öğretim başladı mı? Açıldı mı o?
Evet Önder Bey, okulumuzda eğitim öğretime başladık. Ee, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'mizin katkısıyla yapıldı okul.
Katkısıyla tabii.
Ee, hem e, kamu yatırımı hem de Odalar ve Borsalar Birliği'mizin e, katkılarıyla e, on iki derslikli bir anaokulu olarak e, okulumuzu biz bu sene başında eğitim öğretime kazandırdık, hizmete aldık. Şu anda okulumuzda eğitim öğretimi başladı ve devam ediyor. E, bu okulumuz aynı zamanda şöyle bir özelliği de var. Bandırmamızın en büyük anaokulu. En büyük anaokulu ve çok e, ihtiyaç olan oldukça geniş bir bölgeye hizmet verecek bir şekilde planlandı okulumuzun yeri de. E, daha önceden E, arsa Milli Savunma Bakanlığımıza ait bir yerdi. Sağ olsunlar, onlardan tahsisle bu arsayı aldık ve e, bu okulumuzu eğitim öğretime kazandırdık. E, çok şükür. E, okul öncesi yatırımlarımız da çok, özellikle son dört yıldır oldukça hızlı bir şekilde sürdürdük. E, şu anda e, ben göreve geldiğimde şöyle ifade edeyim Önder Bey. E, Milli Eğitim Müdürü olarak göreve başladığımda bizim sadece iki tane müstakil anaokulumuz vardı Bandırma'da. E, işte hatta isimlerini de vereyim. Şehit Teğmen Doğuşuran Anaokulumuzla ismi daha önceden Merkez Anaokulu olup şu anda Ahmet Obalı Anaokulu olan anaokulumuz vardı. Hem hayırsever yatırımlarımızla hem de kamu yatırımlarımızla şu anda müstakil anaokulu sayımızı altıya çıkarttık. Nasipse bir tanesi de yolda.
Efendim, TOBB'un katkılarıyla hazırlanan e, anaokulu e, en büyük anaokulu dediniz.
Evet.
Kaç kapasitesi var, öğrenci kapasitesi?
Şöyle ifade edeyim e, Önder Bey, bu okulumuzun yaklaşık olarak e, on iki derslikte e, dört yüz seksen öğrenciye kadar. Çünkü ikili eğitim yapıyor anaokullarımızın esası budur. Okul öncesindeki eğitim bu şekilde planlandı bakanlığımız tarafından. dört yüz seksen öğrenciye yakın bir kapasitesi var. E, şöyle ifade edeyim. Bu normal okullarımız gibi, ilkokullarımız ve ortaokullarımız gibi düşünmeyeceğiz anaokullarımızı. Çünkü genelde öğrencilerimizin çoğu anaokullarımızda sadece bir yıl devam ediyor. Yani bir ilkokulumuzun e, birinci sınıfının on iki şubeden oluştuğunu hesap ederek düşüneceğiz. on iki şubelik bir ilkokul gibi düşünebilirsiniz ama e, ilkokullar malum dört yıl. E, on iki şube açtığınız zaman e, bir okulda e, bu e, dört yılda kırk sekiz derslik yapıyor. kırk sekiz derslik bir okula tekabül eden bir yaklaşım projeksiyonu var burada, istatistiği var. E, bu anlamda da anaokulu sayımız da ciddi anlamda e, derslik sayımızı arttırarak okul öncesindeki ihtiyacı da büyük ölçüde gidermiş olduk. Hatta zaman zaman özel okullarımızdan da bu konularda işte serzenişlerde de bulunuyorlar. Daha yapacak mısınız müdür bey diye, yapacağız.
Evet. Efendim, Bandırma Kültür ve Eğitim Vakfı da e, okullarımıza büyük destek veriyor. İşbirliğiniz devam ediyor değil mi? Vakıfla e, ilgili birkaç söz almak isterim sizden.
Evet. Tabii ki. Bandırma Kültür Eğitim Vakfı, Bandırmamızın son derece güzide kuruluşlarından, S T K'larından bir tanesi. Kendileriyle de e, karşılıklı ve yoğun bir işbirliği içerisindeyiz. Sağ olsunlar, e, okullarımıza dönük olarak çok ciddi katkıları ve yatırımları var Kültür Eğitim Vakfımızın. Hasreten ben buradan e, yeri gelmişken e, Başkanımız Yavuz Demiralay Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum.
E, hiçbir zaman bizden desteklerini esirgemediler. Hem öğrencilerimize sağlamış oldukları burs imkanları hem de e, okullarımıza yapmış oldukları maddi ve manevi katkılarla Kültür Eğitim Vakfı hakikaten çok önemli bir kuruluşumuz. Bandırmamız için bir değer, bir şans. Hatta zaman zaman farklı ilçelerdeki e, müdür arkadaşlarımız da bu konuyla alakalı bana bazı sorular soruyorlar. Nasıl böyle bir şey var dedim, biz Bandırmamızın böyle bir geleneği var. E, biz Bandırma bir eğitim kenti derken bunu boşuna söylemiyoruz. Bunun sadece kamu ayağında, özel ayağında değil, S T K ayağında da çok ciddi bir oluşumu ve altyapısı söz konusu. E, Kültür Eğitim Vakfımızda da çalışmalara inşallah bundan sonra yine daha devam edeceğiz.
Müdür Bey, son olarak öğrencilere, velilere bir mesaj var mı? Son söz yine sizin.
Evet, teşekkür ederim. Özellikle şu konuyu ifade etmek istiyorum. Tabii çalışmadan başarıya ulaşmamızın olanağı yok. Özellikle ülkemizin son dönemde geçirmiş olduğu bir dönüşüm süreci söz konusu. Eğitimden öğretime farklı alanlarda. Ancak Bandırmamız tabii bu konuda Balıkesir içerisinde de ülke içerisinde de özel bir konum ihtiva ediyor. Güney Marmara'nın incisi Bandırmamız bizim. Ee, ve her yönüyle de hem bir eğitim kenti hem bir sanayi kenti hem de bir cazibe merkezi olması hasebiyle de biz de bu cazibe merkezi olmasına karşılık gelen bütün taleplere karşılık vermeye çalışıyoruz kurum olarak. Bununla da ilgili çalışmalarımız, projelerimiz devam ediyor. Tabii Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında da bir müfredat değişikliğimiz var. Bunu da tam anlamıyla sahaya geçirmek adına, adına çalışmalarımız, gayretlerimiz devam ediyor. Hem bakanlığımızın bize vermiş olduğu hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün talimatları doğrultusunda hem de bizim özelde kendi adımıza yürüteceğimiz bir takım eğitim çalışmalarıyla tam teşekküllü bir şekilde hem öğretmenlerimizi hem de öğrencilerimizi, hatta velilerimizi de bu sürece entegre ederek bunun çalışmalarını yapıyoruz. Çünkü çağımız değişiyor Önder Bey. Çocuklarımıza tavsiyemiz şu öncelikle, yani ekran bağımlılığı çok ciddi bir sorun bütün ülkede maalesef. Kendilerini ekrandan uzak tutmaları. Tamamıyla tutamıyorlarsa da bunu belli bir, belli bir süreyle sınırlandırmaları. Çünkü ders performanslarına ve gelecek vizyonlarına hakikaten etki eden bir durum haline geliyor. Kıymetli velilerimize de şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle aile ortamı içerisinde okulla işbirliğini sağlıklı bir şekilde sürdürmeleri hususunda onlara çok önemli görevler düşüyor. Çocuklarımızın okuldan geldikten sonra e, dersleriyle alakadar olmaları, onlarla vakit geçirmeleri, oyun oynamalarını çok ciddi anlamda istirham ediyoruz. Bu anlamda biraz e, genel ülke genelinde de bazı sıkıntılar hasıl oluyor. Çocuklar sevgiyle büyürler derken bu klişe bir cümle olarak algılanıyor ama değil. Hakikaten çocuklarımız sevgiyle büyüyorlar. Aile ortamında sevgiyle büyüyecekler, okul ortamında sevgi görecekler ki bu bizi sağlıklı ve güzel yeni nesiller yetiştirelim hep birlikte.
Biz de çağın gerekliliklerinin hatta onun ötesine geçecek bir şekilde öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Türk milletinin evlatlarını yetiştiriyoruz. Sorumluluğumuz çok büyük. O anlamda üstümüze düşen bütün gayreti yerine, bütün bir ciddiyetle, sorumlulukla yerine getirme gayreti içerisindeyiz. Ben şimdiden yeni eğitim öğretim yılımızın kazasız belasız, sağlık ve huzur içerisinde devam etmesini diliyorum. Hem öğretmenlerimize, hem öğrencilerimize, hem de velilerimize, Bandırma halkımıza inşallah gelecekte daha da güzel neticeler elde edeceğimizi ümit ediyorum Bandırmamız için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de başarılı bir yeni yıl, yeni öğretim yılı diliyoruz size.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Mutlu Aslan'la birlikteydik. Hoşçakalın.